Evet, öğrencilerimi bir alkışlayalım. 5. sınıfta eğitim öğretime devam edecekler. Bugün bir araya toplandık. Güzel bir şekilde vedalaşalım, helalleşelim, birbirimize olan duygu düşüncelerimizi paylaşalım. Hep birlikte güzel bir gün geçirelim istiyorum. Sizlerin de katılmasından bu yönden çok memnunum, çok mutlu oldum hepinizin geldiği için. Öğrencilerimin de size yapmak istediği konuşmalar var. Onlar da konuşma hazırladılar. Birkaç şey daha söylemek istiyorum. 3 yıl içerisinde ikinci sınıfta bir yarısı vardı. Sonradan 3. sınıfta gelen öğrencilerim oldu. 4. sınıfta eklenen öğrencilerim oldu. Hepsi sınıfımıza renk kattı. Ve 3 yılımızı tamamladık. Haftaya cuma karnelerle birlikte çocuklar biliyorsunuz ortaokula geçecekler. Bizler elimizden geldiğince altyapılarını sağlam bir şekilde oluşturmaya çalıştık. Altyapı
Sevgili öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım, sevgili velilerim. Bugün burada çok önemli bir şey için toplandık. Bugün burada mezuniyet için toplandık. Çok üzülüyorum ki ayrılacağız. Bir yandan da çok mutlu oluyorum. Çünkü 5. sınıfa geçtik. Orada yeni arkadaşlarımız olacak.
Sizden ayrıldığım için çok üzüldüm. Sizleri çok seviyorum.
Bana yardım edenler, dolandırılınca, mesela Fatma Zehra kütüphaneye geldi deyince onu birazcık sana anlatamıyorum. Çünkü bunlar lafla anlatılmaz. Sözle anlatılmaz. Pek bazen ama herkese söyleyecek bir şey var. Arkadaş bazen oynadığınız değil, size yardım edendi. Yani bazı konularda özür dilemem, bazı konularda teşekkür etmem lazım. Bunları da söylemek istedim.
4C sınıfı ve velileri, hakkınızı helal edin.
Çok çok iyi insanlarla karşılaşırsınız. Çok daha iyi arkadaşlarınız olur. Çok daha iyi öğretmenleriniz olur. Şimdi programımızı plaket ve benim öğrencilerime yazdığım mektupları vermeyle devam ediyoruz.
Dağlar ardında bir orman varmış. Orada bütün hayvanlar.